Merhaba. Bugünkü videonun konusu düşünmek. Düşünmeye zaman ayırmanın önemi birçok açıdan büyüktür. Düşünmek, bireyin kendi değerlerini, inançlarını ve hedeflerini anlamasına yardımcı olur. Zaman ayırarak düşünmek, daha bilinçli ve mantıklı kararlar almaya olanak tanır. Hızlı tepkiler yerine derinlemesine analiz yapmayı sağlar. Farklı düşünme ve yeni fikirler geliştirme fırsatı sunar. Düşünme süreci yaratıcı çözümler bulmayı teşvik eder. Sorunları daha iyi analiz etme ve etkili çözüm yolları geliştirme becerisini artırır. Düşünmek, duyguların farkına varmayı ve bu duyguların nasıl yönetileceğini anlamayı sağlar. Başkalarıyla olan ilişkilerde daha empatik ve anlayışlı olma fırsatı sunar. Düşünerek başkalarının perspektiflerini değerlendirmek mümkün olur.